Yine bugün seni andık, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Döktük gözden kanlı yaşlar, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Döktük gözden kanlı yaşlar, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Bugün rehberin matemi, bugün günlerden Aşura. Olmaz olaydı Kerbela, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Olmaz olaydı Kerbela, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Olmaz olaydı Kerbela, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, kalsın mahşere bu dava, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, kalsın mahşere bu dava, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Bugün rehberin matemi, bugün günlerden Aşure, olmaz olaydı Kerbela, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Olmaz olaydı Kerbela, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im.
Süper T V'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, bu akşam da sizlerle birlikteyiz. Nasip oldu. Yine ailenizin televizyonu Süper T V'ye bu akşam da burada olmanın büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Efendim, şu anda ekranları başında ve stüdyomuzdaki misafirlerimiz, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim, inşallah bu akşam da güzel bir program geçiririz. Her zaman temennimiz bu oluyor. Bu akşam yine evlerinize misafiriz ve yine her zaman olduğu gibi inşallah sizlerden gelen canlı telefon bağlantılarını gerçekleştirmiş olacağız. Yine istemiş olduğunuz isteklere, ilahilere yer vermiş olacağız. Bunu bir kere daha hatırlatmış olalım. Efendim, bu akşam çok kıymetli bir konuğum var.
Efendim ilk defa stüdyomuzda da bir hanımefendiyi ağırlıyoruz. Efendim kendisi Ayşe Gölükçü hanımefendi, gazeteci yazar kimliğiyle.
Teşekkür ederim.
Belki birçoğunuz yakından tanıyorsunuzdur vermiş olduğu seminerlerden ve katılmış olduğu programlardan. Ama biz bu akşam kendisiyle inşallah burada hasbihal edeceğiz. Birçok konuya değinmiş olacağız ve ayrıca kendisinin böyle naat, naatları var.
İnşallah.
Efendim bu akşam bizler için, sizler için efendim okumuş olacak ama öncesinde kendisine bir hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Çok
Sizin mikrofonunuz, evet bunu kullanabilirsiniz.
Evet, aslında mikrofonum ayarlandı ama var ama tamam mı?
Ha, tamam, o zaman gerek yok. Tamam, mikrofonunuz varsa sıkıntımız yok.
Se- Çıkıyor mu acaba?
Tamam, evet. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Abdurrahman Bey. Davetiniz için özellikle.
Evet.
Ee, böyle nazik davetinizi geri çeviremezdim. Onu söyleyeyim.
Çok sağ olun. Ne demek, biz memnun olduk.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma, sevenlerim, dostlarım adına, okurlarım adına teşekkürlerimi arz ediyorum size.
Eyvallah. Eyvallah. Aslında biz sizi biraz da tanımış olalım. Ee, İzmir'de sanırım, İzmir'de kalıyorsunuz.
Evet. Evet, İzmir'de ikamet ediyorum. Ege, o, o yöredenim.
Hı hı.
Ee, programlar hasebiyle gelip gidiyorum. Bir ayağım İstanbul'da.
Hı hı.
Ee, seminerlere gidiyoruz, konferanslara gidiyoruz, açılışlara gidiyoruz, televizyon programlarına gidiyoruz. İnşallah yakında kendi programımıza da başlamayı düşünüyoruz. Ee, aldığımız bakalım.
Hadi bakalım. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ediyorum. Aa, çok teşekkür ederim. Bu, bu arada da Süper T V çalışanlarına, e, yani sizlerle bizi buluşturan, sizi daha yakından tanımamıza vesile olan, e, özellikle Dilek Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Evet. Eyvallah.
Bizleri çok yönetmenimiz çok güzel karşıladı.
Yönetmenimiz Dilek Hanım'a. Hı hı.
Yeğenimle bizi, Allah razı olsun.
Bizim bizim televizyonumuzun gerçekten böyle bir özelliği vardır. Samimi bir şekilde misafirlerimize, konuklarımıza bir aile gibi.
Gerçekten yani böyle bir aile, evet, evet, aynen öyle. Aile atmosferi içinde hissettim kendimi.
Eyvallah. Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum, e, Süper T V'ye, hepsine, çalışanlarına, e, ben de kendi adıma.
Eyvallah. Eyvallah. Bu, bu akşam söylediğim gibi birçok konu başlığını ele almış olacağız ama bir telefonumuz varmış.
Evet, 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 tamam.
Onu bir alalım bakalım.
Ben Güllü Aktoprak abicim.
Ee, algılayamadım. Güllü Hanım.
Güllü Aktoprak. Evet, yumuşak G.
Kahraman, Kahramanmaraş'tan arıyorsunuz.
Kahramanmaraş Pazarcık, evet.
Tamam. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Evet abicim. Hoş bulduk abicim. Allah razı olsun.
İyisiniz.
Evet.
Allah iyilikler versin.
Hoş bulduk. Allah size de iyilikler versin. Vallahi ben bir senedir çok arıyorum. Düşüremiyordum.
Doğrudur. Sizin gibi böyle dostlarımız, izleyicilerimiz sağ olsun programımıza yoğun ilgi ve alaka gösterdikleri için bazen düşüremeyebilirsiniz ama bakın bugün nasipmiş konuşmak.
Hamdolsun Allah'a. He, Allah razı olsun abicim. Çok aradım ben menajerini vallahi düşüremiyorum diye. Allah onda da senden de bin sefer razı olsun.
Peki. Sağ olun. Çok sağ olun. Peki ilk telefon bağlantımızı sizinle gerçekleştirmiş olduk. Var mı bir isteğiniz, arzunuz sizin için seslendirmiş olalım?
Şey, Son albümünüzden istiyorum. Bahçemden bana da bir gül verdi. O ilahi istiyorum.
Hangisi efendim?
Bah, Sultanım bahçemden bana da bir gül ver.
Ha.
Kapında bana da bir yer ver.
Tamam. İnşallah seslendireceğiz, oldu mu?
İnşallah Abdurrahman abicim inşallah. Allah kısmet verse düğünümüze de gelsin inşallah. Allah inşallah nasip ederse.
İnşallah razı olsun. Çok sağ olun güzel temennileriniz için. Geceniz hayır olsun. Ee, Kahramanmaraş'ta da selamlarımızı iletiyoruz. Evet. Sağ olsunlar böyle aradıklarında böyle samimi içlerinden gelerek hem o e, temennilerde bulunuyor hem de güzel dualar ediyorlar bize.
Çok güzel. Samimi bir şekilde konuşuyorlar.
Allah razı olsun kendilerine, sağ olsun.
Ama Abdurrahman Bey, biz toplum olarak da öyle değil miyiz zaten?
Evet.
Hoşgörü olsun, sevgi olsun, e, sıcak ilişkiler, teşvik mesailer bizde çok çok ehemmiyet arz ediyor. Onlar da sizde bu aile ortamını görüyorlar ki bu şekilde rahatlıkla bağlanma ihtiyacı hissedebiliyorlar.
Bu çok önemli aslında. Ee, yani işte bizleri bir ailelerin ferdi olarak görmeler kadar e, mutluluk verici bir durum olamaz.
Evet. Evet. Evet, aynen öyle.
Tabii bizim insanlarımız gerçekten çok iyi, çok temizler e, ve her şeyin en güzelini e, hak ediyorlar.
Evet, evet.
Bu bağlamda dediğiniz çok doğru. Birbirimizi sevme, saygı noktasında e, sağ olsunlar.
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz kendilerine. Şimdi e, sizden aslında e, programımızın bu başlangıcında bir naat artık e, sebep sanırım ismi, aslında onu seslendirseniz lütfedip e, sonrasında inşallah e, sohbetimizde e, devam etmiş oluruz.
Buyurun. <laughs> Olabilir sebep. O yeğenim orayı açmış, o gelmiş. <laughs> Tamam. Estağfurullah. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Evet arkadaşlar, Ayşe Hanım'a da eşlik edin falan. Evet.
Alt şeyi alalım. Ah ah. Dilime sen verdin gül ezgisini. Bir gönül üzdümse sebebi sensin. Seninle aşmışım dur çizgisini. Töreyi bozdumsa sebebi sensin. Ufuk ufuk uçtum, daldım derine. Sen öğrettin çoban kimdir sürüne.
Daha yaklaşmadan konak yerine, göçümü çözdümse sebebi sensin. Bir renk cümbüşüyle sular ışıdı. Düş bahçeme kuşlar bahar taşıdı. Kurbanlık koç güldü, bıçak üşüdü. Hep eksik gezdimse sebebi sensin. Kimi deli diye güler ardımdan, kimi suçlu diye tutar yakamdan. Eller değil, aklım korkar şakamdan. Kendime kızdımsa sebebi sensin. Düşmanımın yarasını sardımsa, muhabbeti sofra sofra serdimse, her güzele hemen gönül verdim ise, petekler süzdüm ise sebebi sensin. Dostun sitemi deler bağrımı, sağır gökler yutar yanık bağrımı. Uzun yıllar gizledimse ağrımı ve şimdi yazdım ise sebebi sensin. Beklerim özüme mihriban olasın. Her selamın can evimi sulasın. Bende sabır tükeniyor bilesin. İçmeden sızdım ise sebebi sensin. İçmeden sızdım ise sebebi sensin.
Çok teşekkür ediyorum Ayşe Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Normal e, yaka mikrofonumuzu kullanabiliriz.
Çok sağ olun. Hı, tamam.
E, gayet anlamlı e, sözler. Sözler kime ait?
Sözleri e, Cemal Safi'ye ait.
Can, Cemal. Peki.
Cemal Safi'ye ait.
Telefonumuz varmış, bekletmeyelim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Abdurrahman Bey.
Ruhi.
Hoş bulduk abicim.
Ruhi Bey hoş geldiniz. Tokat'tan arıyorsunuz.
Evet, evet abicim doğru.
Sefalar getirdiniz. Buyurun bakalım. Bu akşam Ayşe Hanım da konuğumuz, böyle hem ilahiler hem naatlarla e, sizlere hitap etmiş oluyoruz.
Evet.
İyisiniz.
Alo.
Efendim duyuyoruz sizi. Buyurun Ruhi Bey.
Abicim eğer mümkün ise ben bir dörtlük şarkı söyleyeceğim. Mümkün ise.
E, şarkı mı?
Evet.
İlahi mi şarkı mı?
Abicim ilahi biliyorum aslında tam bilmiyorum. Onun için eğer müsaade ederseniz şarkı söyleyeceğim.
Bak şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bizim burada çok güzel programlar yapıyorlar. O zaman evet arkadaşlar, Ruhi Bey bir ara, telefonu zaten sizde mevcut. Bir ara arayın Ruhi Bey de. Burada güzel programlar var değil mi? Halk müziği programlar arkadaşlar. Davet edersiniz, Ruhi Bey gelsin okusun bir dörtlük. Teşekkür ediyoruz kendisine. <laughs> Eyvallah, sağ olun, var olun. Ee, efendim Ayşe Hanım, konumuza, e, konu başlıklarımıza devam edeceğiz ama müsaadenizle bir Kahramanmaraş'tan arayan hanımefendinin isteğini yerine getireyim.
Evet, adapte olalım tekrar. <chuckles> Tabii ki. Tabii ki.
Arkadaşlar sizdeyiz. Ee, evet. Sultanın bahçenden bana da bir gül ver diyelim. Yaradan seni ne de güzel yaratmış, bakan gözler seni görmeye doymamış. Bir nazarın seni nice canlar yakmış, kapında eşin olurum sultanım. Bir nazarın seni nice canlar yakmış, kapında eşin olurum sultanım. Sultanım bahçende
bize de bir gül ver. Sultanım bahçenden bize de bir gül ver. Kokusu sen koksun, burnumdan gitmesin. Kokusu sen koksun, burnumdan gitmesin. Yaradan seni ne de güzel yaratmış. Bakan gözler seni bakmaya doymamış. Gören gözler seni bakmaya doymamış. Kapında eşin olurum sultanım. Sultanım bahçenden bize de bir gül ver. Sultanım bahçenden bize de bir gül ver. Kokusu sen koksun, burnumdan gitmesin. Kokusu sen koksun, burnumdan gitmesin.